Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber 9. sınıf MÖF fasiküllerinde konu anlatımı yaptığımız video serimizde şimdi sırada köklü sayılara geldik. Köklü ifadelerin tanımıyla başlayacağız. Üslü ifadelerin bir bakıma devamıdır. Çünkü üslü ifadelerde üst kısmı biz eğer kesirli ifade olarak yapıyorsak bu artık köklü ifade olmuş oluyor. En temel mantığı budur köklü ifadelerin. O zaman siz hemen bana böyle beğeni atıp, yorum atıp, kalp atıp, hype atıp beni mutlu ederken ben de bir an önce köklü ifadelere başlayayım. Evet gençler, az önce de söylediğim gibi üslü ifadelerin biz eğer burada bak şuradaki gibi şurada var ya hani buradaki gibi eğer üssü kesirli halde yazıyorsak buna köklü ifadeler diyoruz. En temel mantığı bu. Peki hocam şimdi bir tane x sayısı var ve bu x sayısı eğer neyse onu birazdan gösteririm. Hocam bu x sayısının üzerinde m bölü n var ya. Hocam şu m dediğimiz ifade kökün içerisinde x'in üstüne, n dediğimiz yani buradaki paydadaki ifadede kökün derecesi olacak şekilde yazıyoruz. Hemen bir tane örnek vereyim. 3 üzeri 5 bölü 7 olsun. Hocam ne yapıyorsun biliyor musun? Bir tane hemen köklü ifade yazıyorsun. Aşağıdaki derece olacak. Yukarıdaki de 3'ün üstünde olacak. Bu kadar basit yazıyorsun. Ya da sana atıyorum 3 üzeri 8 olsun, kök 3. dereceden olsun. Hocam o zaman bunu nasıl yazıyorsun? Şu 3'ü aldın yazdın. Hocam şuradaki 8 yukarıya, şuradaki 3 aşağıya gelecek. Bu kadar. Başka hiçbir mantığı yok. Tamam mı? En basit oluşumu bu. Ve hocam n burada kökün derecesi oluyor ya. Diyeceğin şey şu. N'inci dereceden x üzeri m ya da n'inci dereceden kök x üzeri m şeklinde okuyorsun. Bak mesela bu. Hocam ikinci dereceden kök x üzeri m üzeri m şeklinde okunması gerekiyor. Ve biz derecelerde 2 yazmıyoruz. Bu arada 1, eksi 1, eksi 3, eksi 5 gibi ifadeler olmaz. Kökün derecesi her zaman 2'den büyük olmak zorunda. 2'ye eşit de olabilir. Ve 2'ye eşitse zaten buraya derecesini yazmamıza gerek yok. Mantık şu: 5 üzeri 1'i biz 5 diye yazıyoruz ya. Veya işte 3 çarpı 1'de direkt 3 yazıyoruz. 1 burada görünmeyen eleman oluyor ya bizim için. Hocam köklü ifadelerde de 2 görünmeyen eleman olacak. Yani bir yerde size x kök içerisinde 3 verdiği zaman bunu şu şekilde yazmanız lazım. X üzeri 3 yukarıya yazılıyordu. Derece aşağıya yazılıyordu. Hocam burada derece yok diye 1 yazmayacaksın. Buradaki görünmeyen derece 2'dir. X üzeri 3 bölü 2 olması gerekiyor.
Hatta gel bak buna bakalım. X üzeri m diyor, 3 diyor. Bu 3. dereceden kök x üzeri m'dir. Ya da hocam 3, biz mesela x üzeri 3 dediğimiz zaman x küp diyoruz ya. Küp kök isminde de ne yapılıyor? Söylenebiliyor. Veya x'in ikinci kuvvetine biz x kare diyoruz ya. Kare kök anlamına geliyor derece 2 olursa. Ve burada da 7. dereceden kök x üzeri m şeklinde okunuyor. Hocam bilmemiz gereken çok önemli bazı durumlar var. Bunlardan birincisi, eğer kökün derecesi tek ise, yani 3, 5, 7, 11, 13, 17, 101 gibi tek sayılarsa içerisi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Yazabileceğim bütün gerçek sayılar olabilir. Ama hocam kökün derecesi çiftse, yani 2, 4, 6, 8, 12, 100, 500 gibi çift sayılarsa içerisi her zaman ya 0 ya da pozitif olur. Negatif olma ihtimali yok. Bu kadar basit, tamam mı? Mesela kök 5, hocam ikinci derece, dördüncü derece, üçüncü derece, beşinci derece. Şimdi bunlar çift mi? O zaman kesinlikle burası negatif olamıyorken bunlar tek derece. Tek derece ise içerisi negatif olabilir. Sıkıntı yok. Bak burası ikinci derece, dördüncü derece, sekizinci derece. Bunların hepsinin derecesi çift. O zaman içerisi asla negatif olamaz. Bunlar gerçek sayı değildir. Hemen bir örnek bakalım. Diyor ki bu ifade bir gerçek sayı belirtiyor. Gerçek sayı belirtiyorsa hocam bak bu 2, bu 8. Bunlar çift sayılar ve çift sayılarsa içerisi asla negatif olamaz. O zaman x eksi 4 sıfırdan büyük eşit oluyor. At karşıya x 4'ten büyük eşit olacak. 8 eksi x, tekrar söylüyorum, çift sayıysa negatif olamaz. O zaman 8 eksi x büyük eşit 0 oluyor. At karşıya 8 büyük eşit x olacak. Hocam 8 x'ten büyük eşitmiş. Yazdım. X de 4'ten büyük eşitmiş. O zaman benim aralığım bu oldu. Kaç farklı tam sayı değeri var? 4, 5, 6, 7, 8 olmak üzere 5 farklı tam sayı değeri varmış. Hocam şimdi içeride x üzeri 2n yazıyor. Bilmiyorum. Mesela şöyle düşünün. İkinci dereceden kök 64. Ya da kök 64 değil de şöyle düşünün hemen. Hocam x kare olsun. Hocam bu x kare dışarıya x diye çıkacak. Bunu birazdan öğreteceğim zaten. Ama ya x dediğimiz sayı eksi 3 üzeri 2 ise x'in değerini bilmiyorum ya şu an. Ama eksi 3 üzeri 2 olamaz. Niye? Çünkü bu sefer hocam kökün sonucu eksi 3 diye çıkmış olur. Ve kökün sonucu hiçbir zaman negatif çıkamaz. Eğer derecesi çiftse. Derecesi tekse zaten sıkıntı yok. Onu birazdan tekrar anlatacağım. Ama derecesi çiftse sonucun negatif olma ihtimali yok. O yüzden sen bunu mutlak değer olarak çıkarman lazım. Eğer eksi 3 ise bile mutlağın sonucu olarak 3 çıkması gerekiyor.
Ama tek derece ise hiç sıkıntı yok. Olduğu gibi çıkar. Mesela size hemen şunu göstereyim. 3. dereceden kök eksi 27. Hocam sonucu eksi 3 olarak çıkar. Ama 3. dereceden kök eksi 3 üzeri 2 dışarıya eksi 3 diye çıkamaz. O yüzden mutlak eksi 3 diye çıkıp sonucu 3 olması gerekiyor. Bunları dediğim gibi birazdan daha detaylı anlatacağım. Kök 25. Hocam 25 neyin karesi 25? 5'in karesi 25. O zaman 5 üzeri 2 gibi düşünsem ve ikinci dereceden ya bu. Hocam nasıl yazıyordum köklü sayıları? 5 üzeri bak 2'yi yukarıya, derece olan 2'yi aşağıya yazıyorum. Artı eksi 3 üzeri 2. Bak bu da ikinci dereceden. O zaman hocam eksi 3 üzeri 2'yi bak buradaki 2'yi yukarıya, buradaki 2'yi paydaya yazdım. Eksi, bu eksiyi koydum. Şimdi şurası. Eksi 8, 2 üzeri, eksi 2 üzeri 3 demek değil mi hocam? Evet. O zaman eksi 2 üzeri şu 3'ü yukarıya, bu 3'ü paydaya yazdım. Hocam şunlar gitti 5 kaldı. Şunlar gitti eksi 3 kaldı demiyorduk. Niye? Çift dereceli ise mutlak olarak çıkıyordu. O zaman mutlak eksi 3. Eksiyi koydum. Hocam bu tek. Tek kuvvetse eksi de çıkar artı da çıkar. Hiç umurumda değildi. O yüzden şunlar gittiğine göre eksi 2 diye çıktı. 5. Bu mutlak artı 3 oldu. Eksi eksiden artı oldu bak. Eksi 2 olarak çıktı. Önünde eksi olduğu için artı oldu. Artı 2 sonucum 10 yapması gerekiyor. Birazcık daha örnek çözelim. Bence çok daha iyi anlayacaksınız. Diyor ki bu ifade bir gerçek sayı belirtiyor. Bu da ikinci derece, bu da ikinci derece. O zaman içleri negatif olma ihtimali yok. O zaman negatif olma ihtimali yoksa x eksi 1'in her zaman sıfırdan büyük eşit olması lazım. Ya da 7 eksi x'in her zaman sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. At karşıya x büyük eşit 1, at karşıya 7 büyük eşit x oluyormuş. Hocam o zaman 7 büyük eşit x büyük eşit 1 oldu mu? Oldu. 1'den başlıyor 7'ye kadar bütün tam sayıları alacağı için 7 farklı tam sayı değeri varmış. Şöyle hemen buraya geçelim. Diyor ki bu ifade bir gerçek sayı belirttiğine göre işlemin eşitini bulunuz. Hocam gerçek sayı belirtiyorsa bak bu da ikinci derece, bu da ikinci derece. Yani şuraların ikisinin de hocam sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Hemen yazalım. 2x eksi 6 büyük eşit 0 ve 3 eksi x büyük eşit 0. At karşıya 2x büyük eşit 6, x büyük eşit 3. At karşıya 3 büyük eşit x. Hocam o zaman 3 büyük eşit x ve x büyük eşit 3 oldu.
Allah Allah. Araya başka sayı yazamıyorum. 3'ten büyük 4, 5, 6 yazamıyorum. 3'ten küçük 2, 3, 4 de yazamıyorum. O zaman burada sadece eşitliği kullanarak x yerine 3 yazabilirim. Başka hiçbir şey yazamam. Hocam o zaman burası kök 0. Burası da kök 0 artı 4 çarpı 3'ten 12 oldu. Hocam kök 0 0. Bu da 0. O zaman sonucum 12 olması gerekiyormuş. Şimdi gençler içerisi eksi. Okey. Üçüncü derece diyor. Hocam eğer tek derece ise ne yapıyordum? Olduğu gibi çıkıyordu. Bak bunlar eksi 2 üzeri 3 bölü 3'ten sonuç eksi 2 oluyor. Hocam burası ikinci derece. O zaman şöyle yazıyorum. Eksi 6 üzeri şu 2, bu 2'yi de yazdım bölü 2 diye. Sonucum mutlak eksi 6 çıkacak. Çünkü çift derece ise mutlak olarak çıkıyor sonucum. O da 6 yapıyor. 32. Hocam 2 üzeri 5 demek. O zaman hocam şöyle şu 5'i buraya yazdım. Bölü bu 5'i de buraya yazarsam bunlar gitti. Sonucum 2 oluyor. Eksi 25. Hocam eksi 25. Eksi 5 üzeri 2 demek değil mi? O zaman şurada da üzeri 2 var. Aa hocam zaten bak ne oluyor biliyor musun? Şu 2 eksiye etki gittiği için 25 üzeri 2 ile aynı anlama geliyor. Değil mi? Çünkü pozitif oluyor sonuçta. Bu da 5 üzeri 2 üzeri 2'den 5 üzeri 4 demek. 5 üzeri 4 şeklinde yazdım. Buradaki bölü 4'ü de şuraya koydum. Sonucum 5 olması gerekiyor. Hocam eksi 1. Bak şimdi eksi 1 üzeri 7 olarak yazsam sonuç hala eksi 1 mi? Evet. Üzeri 7'yi şuradaki bölü 7 olarak da yazsam sonucum yine eksi 1 oluyor. İstiyorsan buraya 7 değil 14 yaz. Eksi 1 üzeri 2 olacağı için sonuç yine eksi 1 oluyor. Değişen bir şey yok. Olay ne burada sadece? Tabii ki 14 yazamam bu arada. Niye? 14 yazarsam çünkü eksi olmaz. 13 yaz. O zaman eksi 1 üzeri ne oluyor? Neyse çok önemli değil orası. Olayımız şu. Hocam sonuçta şuradaki 7 tek sayı olduğu için sonucum yine eksi 1 oluyor. Burada 2 var. O zaman mutlak x üzeri 2 bölü 2 olarak bakıyorum. Sonucum mutlak x diye çıkıyor. Ama burada 3 var. Tek sayı, o zaman sıkıntı yok. Y üzeri 3 bölü 3 diyorum. Sonucum y diye çıkıyor. Burada hocam 4 var. Burada da 4 var. O zaman sonucum, bu arada hocam şu içerisi çift sayı olduğu için pozitif oluyor ama umurumda bile değil. Belki x eksi 1 eksi 5'tir. Bak buna aldanmıyorsun. O yüzden mutlak x eksi 1 diye çıkarman gerekiyor.
Hemen buraya bakıyorum. Eksi 27. Hocam eksi 3 üzeri 3 demek değil mi? Evet. Ve 3. derece. Şimdi bunları bir önce yazalım. Eksi. Şu eksi 4 üzeri 2. Hocam zaten eksi 4 üzeri 2 artı 16 demek. Yani 16'yı yazayım. Hatta 16'yı da gelin 4 üzeri 2 şeklinde yazalım. Birazdan işlem kolaylığı olsun diye. Hocam eksi 11 üzeri 5 bu. Tamam. Şöyle 5. dereceden yine eksi 11 üzeri 5'i yazdım. Şimdi şu eksi 3'ü yazdım. Üzeri 3'ü paya ve bölü 3D'de paydaya yazdım. Eksi. Hocam 4 üzeri 2'yi paya ve buradaki bölü 2'yi de paydaya yazdım. Eksi. Hocam ondan sonra eksi 11 üzeri 5. Buradaki 5'i paya, buradaki 5'i paydaya yazdım. Tek sayı olduğu için içerisinde negatif olması önemli değil. Bunu zaten pozitife çevirdim, çift sayıydı. Artık o da önemli değil. Bu da 3, eksi olması önemli değil. Şunlar gitti, sonuç eksi 3. Bunlar gitti, sonuç 4. Önünde eksi olduğu için eksi 4. Bunlar gitti, sonuç 1. Eksi 11 olacak sonuç. Önünde de eksi olduğu için artı 11 oluyor. Eksi 3 eksi 4 eksi 7'dir. Artı 11'den sonucum 4 olması gerekiyor. Şimdi geldik buraya. Kök 9. Hocam 3 üzeri 2 demek bu. 2'ler gidiyor, sonuç 3 artık. Bunları hızlıca görebilirim. Eksi 9 üzeri 2. Hocam eksi 9 üzeri 2. 81 demek ya. Çok basit düşünün. 81. Karekökü de 9. Önünde eksi olduğu için eksi 9. 64. 4 üzeri 3 demek. 3'ler gidiyor. Artı 4 oldu. Bölü 2 çarpı. Hocam eksi 1 küp kök diyor. 3. derece. O zaman negatif olarak çıkar. Eksi 1 artı eksi 7 üzeri 4. Hocam şu 4'ler gidiyor. Eksi 7 mutlak eksi 7 olarak çıkacak. O da artı 7 oluyor. Hocam 3 eksi 9 eksi 6 artı 4'ten yukarısı eksi 2 oldu. 2 kere eksi 1 eksi 2 artı 5'ten artı 7'den özür dilerim, sonuç 5 oldu. Demek ki bu ifadenin sonucu eksi 2 bölü 5 oluyormuş. Kök 16. Hocam kök 16 o zaman artık öğrendim. 4 üzeri 2 olduğu için sonuç 4 olarak çıkıyor. Hatta gelin bunu adım adım yazalım. 23 artı 3. dereceden kök 12 eksi 4 oldu. O da 8 demek. 8 de 2 üzeri 3 demek değil mi? Tak tak gitti. O zaman kök içerisinde 23 artı 2 yani kök 25 oldu. O da 5 üzeri 2'den dolayı 5 olarak çıkması gerekiyormuş.
Hocam burada şimdi kesirli bir ifade var. Kafamız rahat olsun. 9 kere 1 9 artı 16'dan kök içerisinde 25 bölü 9 oldu. Eksi. Hocam 5 kere 25 kere 2 50 eksi 1'den bu da kök içerisinde 49 bölü 25 oldu. Hocam 25 bölü 9 5 bölü 3'ün karesi değil mi? Evet. Eksi. 49 bölü 25 de kök içerisinde hocam yani bu 7 bölü 5'in karesi demek değil mi? Evet. O zaman 7 bölü 5'in karesi desem. Şu 2 ile şu 2 gitse, şu 2 ile şu 2 gitse. O zaman sonuç 5 bölü 3 eksi 7 bölü 5 oldu. Burayı 5'te, burayı da 3 ile genişlettiğimiz zaman 25 bölü 15 eksi 21 bölü 15, o da 4 bölü 15 yapması gerekiyor. Şimdi buraya geldiğimiz zaman 1,44 dediğimiz sayı hocam nedir? 144 bölü 100 demektir değil mi? Kök içerisine alalım. Eksi 0,064 yani 64 bölü 1000 demek değil mi? Evet hocam ama bu üçüncü derecem, bunu yazalım. Artı 0,04 bunu da 4 bölü 100 diye yazsam. Şimdi hocam 144 bölü 100 12 bölü 10'un karesi demek. Güzel ve karekök var. Eksi 64 hocam 4'ün 3. kuvveti, bu da 10'un 3. kuvveti. O zaman 4 bölü 10'un 3. kuvveti 3. dereceden kök içerisinde artı 4 bölü 100 de 2 bölü 10'un karesi oluyor. Bu da karekök içinde. Tak tak gitti. 12 bölü 10 kaldı. Hocam tak tak gitti. 4 bölü 10 kaldı. Önünde eksi var. Eksi 4 bölü 10 oldu. Tak tak gitti. Artı 2 bölü 10 olmuş oldu. 12 eksi 4 daha 8 artı 2'den sonucum 10 bölü 10 yani 1 olması gerekiyormuş. Şimdi gençler B A, sıfırdan büyük, A sıfırdan küçük. Yani B pozitif, A negatif. Şimdi şununla şu gidiyor ama bak burası ikinci derece olduğu için mutlak A diye çıktı. Bununla bu gidiyor. Hocam üçüncü derece hiç önemli değil. B diye çıkıyor. Sadece işlemde eksi olduğu için eksi B diye yazdım. Hocam dördüncü derece dördüncü derece bunlar gitti. Ama çift olduğu için mutlak A eksi B diye çıkardım. Okey. Mutlak A. A negatif olduğu için içerisi negatifse mutlakta ne oluyordu? Eksiyle çarparak çıkarıyorum. Burası eksi A oldu. Burası eksi B. A eksi B. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsam sonuç negatif olur. Yani mutlağın içerisi hocam burası negatif oldu mu? Oldu. O zaman negatifse eksiyle çarparak çıkarıyorum. Eksi A eksi eksiden artı B oldu. Tak tak gitti. Sonucum eksi 2A olması gerekiyormuş.
Geldik 10. soruya. Hocam şu 3 ile şu 3 birbirini götürdü. Ve mutlak olarak çıkmasına gerek yok. Neden? Çünkü 3 tek derece. O zaman direkt olarak x eksi 2 eşittir 7 oldu. X buradan 9 olması gerekiyor. Ama 4. dereceden x eksi 2 üzeri 4 olsaydı tak tak gidecekti. Ve bu sefer mutlak x eksi 2 eşittir 7 olacaktı. X buradan ya 9 ya da buranın eksi 7 olma ihtimali de var, değil mi? O yüzden hocam x'imiz eksi 5 de olabilirdi. Hangisi karşınıza çıkarsa o şekilde işlem yapmanız gerekiyor. Şöyle ayırayım bunları da kafanız karışmasın. Evet gençler, şimdi bir diğer süreç çıktısına gelelim. Burayı da anlatalım, öyle bitirelim. Çünkü burayı zaten az önce az buçuk mantığını anladık. Hocam m bölü n diyor, değil mi? Bu m bölü n olduğu zaman m üst kısım, n dereceydi. Mesela bu 3 benim o zaman derece kısmım olduğu için paydaya, 2 üst kısmım olduğu için paya yazılıyor. Aynı şekilde bunlar da böyle yapılıyor. Hemen buradan örnek çözelim. Hocam burası ikinci derece değil mi? Niye? Çünkü yazılmamışsa ben buranın 2 olduğunu biliyorum. O zaman eksi 7 üzeri 4 bölü 2 olması gerekiyor. 4 üsse 2 paydaya yazılıyordu. Eksi, bak işlemin eksisini koydum kafanız karışmasın. 2 üzeri 9 üsse 3 paydaya yazıldı. 4 bölü 2'den 2, eksi 7'nin karesi 49 eksi. Şunlar 3, 2 üzeri 3 oldu. 2 üzeri 3 de 8 yapar. 49 eksi 8'den sonuç 41 olması gerekiyor. Peki kök dışına çıkarma nasıl yapılıyor? Hocam şimdi ben içerisini kafama göre düzenleyebilirim. Sonucumu bozmadığım sürece. Mesela kök 18 dediğimiz ifade. Hocam ben diyorum ki bunu 9 çarpı 2 olarak yazalım. Ve o zaman bunu 9 çarpı 2 yazıyorsam hocam bunu şu şekilde düşün. Kök 9 çarpı kök 2 şeklinde de yazabilirsin. Bunları zaten sonra tekrar daha detaylı göstereceğim. Hocam yani dereceleri aynıysa bunları çarpım durumundaysa veya bölme durumundaysa ayrı ayrı aynı derecedeyken yapabiliyorum. Toplamada bunu yapamam. Tekrar anlatacağım zaten. Kök 9'a dışarıya 3 olarak çıktığı için sonucun 3 kök 2 yapıyor. Mesela 24. Hocam ben diyorum ki bak bu arada 3. derece olduğu için 3. dereceden ne var? 8 çarpı 3 diye yazsam. 8 de 2 üzeri 3 demek olduğu için hocam şunlar gidiyor gibi düşün. 2 çarpı 3. dereceden kök 3 olarak çıkıyor. Mesela kök 108. Hocam ben 108'in kaç olduğunu biliyorum. Bakayım.
108 hocam 36 çarpı 3 şeklinde yazılabilir mi? Yazılabilir. Peki 36 için hocam kök 36 çarpı kök 3 desem kök 36 dışarıya 6 diye çıkıyor. Sonucun 6 kök 3 olması gerekiyor. 3 kök 6 demiş. Bu hatalı mesela. Şuraya baktığım zaman hocam bunu 3. dereceden kök 8 ve 3. dereceden kök 9 diye yazsam 72 olur mu? Olur. Bu da 2 üzeri 3 olduğu için sonucun 2 çarpı 3. dereceden kök 9 olarak yazılması lazım. Hatalı bir söylem olmuş. Gitti. Şimdi burası 32. Hocam ben diyorum ki 32'yi bak üzeri 4 olabilmesi için 16 çarpı 2 olarak yazsam 4. dereceden. 16 da 2 üzeri 4 4. derece çarpı 4. dereceden kök 2 olarak alsam. Şunlar gidiyor. 2 çarpı 4. dereceden kök 2 olması gerekiyor. Bu doğruymuş. Yalnız 3 doğru oluyor. Geldim şimdi birinci sorumuza. Hocam köklü ifadeleri üslü ifade biçiminde yazınız diyor. Bak şimdi burayı bilmiyorum. Ama buranın 2 olduğunu ben biliyorum. Yazmasa da 2. O zaman 2 üzeri 5 yukarıya 2 paydaya. 2 üzeri 5 bölü 2'ymiş. 81. Hocam bu 3 üzeri 4 demek. O zaman 3 üzeri 4 yukarıya bölü 3 olarak aşağıya yazdım. Hocam bak eksi 7 4. kuvvetli olduğu için 4 eksi 7 etki ediyor. Artı anlamına geliyor. O zaman 7 üzeri 4 yukarıya 8 aşağıya yazılıyor. O da 7 üzeri 1 bölü 2 yapıyor. 2 üzeri. Hocam 5. derece zaten eksi artı hiç önemli değil. 2 üzeri x artı 1 yukarıya 5'i aşağıya yazıyorum. Hocam 11 üzeri 1 olsun bu. Niye? Çünkü 1 üste yazılıyordu. 2 de dereceye yazılıyordu. 2'yi benim yazmama gerek yok. 1'i de yazmama gerek yok. Bu kök 11 demekmiş. O zaman buraya baktığım zaman ikinci de, kökü yazdım. Hocam bu derecem oluyor 3. Bu da üssüm oluyor. 2 üzeri 2. Yani 4 oluyor. Hocam şimdi bu. Bak şuradaki eksinin tek amacı vardı. Beni ters çevirmek. Önce bunu o zaman 1 bölü 3 üzeri 1 bölü 3 diye yazmak istiyorum. Tamam mı? Başka bir şey yazmıyorum. Hocam o zaman ben diyorum ki 1 bölü 3'ü yazayım. Üzeri 1 zaten 1 ve buradaki bölü 3 derece anlamına geliyor. Yani şuradaki eksi senin kafanı karıştırmasın. Üslü sayılardaki üstteki eksinin tek amacı beni ters çevirmekse köklü sayılarda da amaç aynı olacak. Tamam? Değişen bir şey yok. Hocam burası 4, burası 2. Pozitif oluyor zaten. O zaman 7 üzeri 4 bölü 2 yaptım. Eksi 5 üzeri 6 bölü 3 yaptım. Ve eksi 3 üzeri, bak çünkü artık burası tek sayı olduğu için eksi 3'lü olarak yazıyorum. 15 bölü 5'ten 15 bölü 5 yazayım şöyle. 7 üzeri 4 bölü 2 2'dir. 7 üzeri 2'den 49. 6 bölü 3 2'dir. O zaman 5 üzeri 2 25. Arada eksi var. Eksi 25 bölü Şöyle 15 bölü 5 3'tür. Eksi 3 üzeri 3. O da eksi 27 yaptı. 49'dan 25'i çıkarırsam şöyle oldu. 24 bölü eksi 27. Eksiyi de başa alayım şöyle. Şimdi bir de bunları 3'e böleyim. O zaman sonucum eksi 8 bölü 9 oluyormuş. Şimdi bunları kök dışına çıkar diyor ve en sade halini bul diyor. Hocam ben bunu kök 4 çarpı kök 2 olarak yazsam kök 4 de dışarıya 2 diye çıkıyor. 2 kök 2 oluyor. 27'yi kök 9 çarpı kök 3 diye yazsam kök 9 da dışarıya 3 diye çıkar. 3 kök 3 oluyormuş. Şimdi 40. Hocam ben bunu diyorum ki 3. dereceden kök 8 ve 3. dereceden kök 5 diye yazsam. 8 de 2 üzeri 3 olduğu için 2 çarpı 3. dereceden kök 5 oldu. Şimdi şunu bak şöyle yazmak istiyorum. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 2 diye yazsam. Ne oluyor? Yine 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'yi korumuş oldum. Burası hatta 6 üzeri 2 olduğu için tak tak gitti. 6 kök 2 olması gerekiyor. Şimdi burası hocam 3. dereceden 2 üzeri 6 çarpı 7 üzeri 3 desem ve çarpı elimde bir tane 3. dereceden kök 2 kaldı. Şimdi 2 üzeri 6 bölü 3'ten 2 üzeri 2, 7 üzeri 3 bölü 3'ten 7 kaldı. Çarpı 3. dereceden kök 2 oluyor. 4 kere 7'den de hocam sonucum 28 çarpı 3. dereceden kök 2 oluyormuş. Hocam o zaman yine aynı mantıktan bak. X üzeri 5, 5. derece çarpı 5. dereceden y üzeri 5 ve 5. dereceden y diye yazsam. Şurası x üzeri 5, y üzeri 6'yı da y üzeri 5 çarpı y gibi yazdım. O zaman bu dışarıya x diye çıktı. Bu dışarıya y diye çıktı ve bu da dışarıya çıkamadı. O zaman şu şekilde olması gerekiyormuş. Diyor ki bu ifadenin yaklaşık değeri bilinirse, bu ifadenin daha doğrusu aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık ifadesi bilinirse bunun da ifadesinin yaklaşık değerini bulabiliriz diyor bana, değil mi? Ben diyorum ki 3. dereceden kök 54'ü 3. dereceden kök 27 çarpı 3. dereceden kök 2 desem. Bu da 3 üzeri 3'ten dolayı 3 çarpı 3 diye çıkıyor değil mi? Yani direkt 3 bölü 3'ten. Çarpı 3. dereceden kök 2 oldu. 3'ün değerini zaten biliyorum 3. Ben diyorum ki bunun değerini bilseydim eğer bu ifadenin tamamının değerini bulabilirdim. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber burada köklü ifadelerin tanımını öğrenmiş olduk. Kök dışına nasıl çıkar bunu görmüş olduk. Ve bir sonraki videomuzda da köklü ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma, bölme durumlarını işlemeye başlayacağız. Muhakkak altta size açıklama kısmında bıraktığım Maarif Model kampına da veya işte oradaki WhatsApp grubuna da katılmayı unutmayın. Oradan da size güzel içerikler paylaşacağız. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.